Bugün pratik poğaça tarifim var. İnanın ki bardağı, çatalı, tabağı hazırlayana kadar, çay demleyene kadar poğaçanız hazır. Şurada bir bardak tereyağı, sıvı yağ, margarin karışık. Karışacağım tabağa aldım. Şurada iki bardak sütüm var. Şöyle onu da içine aldım. Bir paket kuru mayam var. Bu da bir yemek kaşığına denk gelir. Onu da içine aldım. Bir yumurtanın sarısını üstüne, beyazını da içine alıyorum. Onu da aldım içine. Şöyle bir karıştırıyorum. beş su bardağı unumun önce çoğunu ekliyorum. Birazını bırakıyorum. Bir çay kaşığı, şöyle bir buçuk, bir buçuğa yakın çay kaşığı da tuzumu içine aldım. Şimdi üç dört dakika yoğuracağım. Yoğurmaya başladım. üç dört dakika yoğuracağım. bir dakika açması, bir dakika iki bezeyle yapıyorum. iki bezeyle hamurumu yapıp ikiye iki beze yapacağım. beş su bardağı un ilavesi yaptım. Şöyle biraz daha ekliyorum. Çok yumuşak bir hamur olacak. Ne kadar yumuşak gelirse poğaçanız o kadar güzel yumuşak gelir. İnanın on dakikada, on dakikada poğaçanız olur. Şimdi fırınımı da iki üç dakika ısıttım. Fırınım sıcak. Şimdi hemen yapıp fırınımda tepsi mayası yapacağım. Bakın çok yumuşak bir hamur. Bu yumuşaklıkta bir kaşık un daha, beş bardak bir kaşık daha ilave yaptım. Birazcık da unumu tahtama serpiyorum. Şimdi bunu ikiye ayıracağım. Çok yumuşak olduğu için hiç oklavaya bile gerek yok. Hemen hamurumu hiç dinlendirmeden elimle açıyorum.
Tepsimi biraz yağladım. Hemen hamurumu tepsiye alıyorum. Hamurumu tepside düzeltiyorum. Çok yumuşak olduğu için şurası yırtıldı. Önemli değil. Şöyle düzeltip birbirine yapıştırıyorum. Şimdi bu kabarıp kocaman bir tepsi poğaça olacak. Şöyle bir düzeltiyorum. Ben bunu kahvaltıya hazırlıyorum. Şöyle biraz peynirim var. Serpiyorum. <clears throat> Şöyle bir düzelteceğim. Peyniri tepsime yaydım. Diğer bezeme geçiyorum. Biraz altını üstünü yay, unlayacağım. Bunu da açacağım. Oklavayla açmayabilirsiniz de. Şöyle açıyorum. Yumuşak bir hamur zaten. Hiç dinlendirmedim hamurumu. Yumuşak olduğu için hemen açılıyor. Şöyle hiç sarmadan o tarafına bu tarafına döndürüp açıyorum. Şöyle hamurumu katlıyorum. Tepsime, tepsimi önüme alıyorum. Fazlalığını şöyle içe doğru alıyorum. Yumurta sarısını bir kaşıktan sıvı yağ ekledim. Üstüne sürüyorum. Şimdi poğaçamı dilimliyorum. Börek de diyebiliriz, poğaça diyebiliriz. <clears throat> Şimdi <clears throat> böyle.
Kare yaptığım dilimleri bir de böyle dilimliyorum. Bıçağımı bir yağa batırıyorum yapışmaması için. Sıvı yağ. Bir daha sıvı yağ batırdım. Şimdi fırınım sıcak, mayalana kadar biraz bir yarım saate yakın içinde durduracağım. Şimdi fırınıma götürüp fırınında dinlendireceğim mayalana kadar. <clears throat> Poğaçam tamam. Pişirdim. Şimdi poğaçamı göstermek istiyorum. Daha sıcak, duman üstünde. Bakın. Kıyır kıyır, yumuşacık. Hem yumuşak hem kıyır kıyır.